FETÖ'cü üniversitenin adı değişti. Yeni ismi on beş Temmuz Yerleşkesi. Gaziantep Üniversitesi Rektörü Ali Gür, FETÖ soruşturması kapsamında kendilerine devredilen Zirve Üniversitesi'nin isminin on beş Temmuz Yerleşkesi olarak değiştirildiğini söyledi. İhlas Haber Ajansı Bölge Müdürü Ahmet Orhan Akın'ın hayırlı olsun ziyaretinde konuşan Rektör Profesör Doktor Ali Gür, on beş Temmuz süreci ve FETÖ operasyonları hakkında açıklamalar yaptı. on beş Temmuz ruhunu üniversitede sürekli yaşatmak istediklerini vurgulayan Rektör Profesör Doktor Ali Gür, on beş Temmuz ruhuyla ayrışmış gibi görünen ve hatta artık bu milletten bir şey olmaz denilirken bir ruh üflenerek kor ateş gibi birliğini ortaya koydu ve bütün dünyaya meydan okumasını bildi. Dolayısıyla biz de on beş Temmuz ruhunu üniversitemizde yaşatmak istiyoruz dedi.
on beş Temmuz ruhuyla ayrışmış gibi görülen ve hatta böyle artık bu milletten bir şey olmaz denilirken bir ruh üflenerek kor ateş gibi birliğini ortaya koydu ve bütün dünyaya da meydan okumasını bildi. Dolayısıyla bu birlik ruhunu biz de üniversitemizde sürekli devam ettirmek istiyoruz. Yeni bir kampüsümüz oldu ve buradan ilk defa duyuruyorum. Bu kampüsümüzün, yerleşkemizin adı da on beş Temmuz Yerleşkesi. Gaziantep Üniversitesi on beş Temmuz Yerleşkesi Gaziantep Üniversitemize, şehrimize ve Türkiye'mize hayırlı uğurlu olsun diyorum ben. Öğrencilerim şu konuda kendilerini teminat altında görsünler. Gerek yeni kampüsümüzden katılan öğrencilerimiz, üniversitelere kapandığı için bize devralan öğrencilerimiz, gerekse yatay geçişle gelecek öğrencilerimiz, gerekse bizim mevcutta eğitim gören öğrencilerimiz ve yeniden bizim büyük ailemize katılacak öğrencilerimiz, bütün bunlar hepsi mutlu bir şekilde fikirlerle birlikte var olabilecekler. Çatışmadan konuşarak, bilim üreterek ve geleceğe de yeni bir aktif, dinamik, üreten, aynı zamanda da toplumla bütünleşmiş ve toplumda itibarı olan bir nesil yetiştirmek istiyoruz. Toplumlar için kader anları vardır. Bir kırılma anıdır. Ve kaderiniz o sırada değişir. Bu vatanı seven herkes için vatana el uzatmak, bayrağa el uzatmak kırılma noktasıydı. Şunu düşünüyorum, on beş Temmuz'da kendi canından vazgeçen şehitlerimiz, gazilerimiz. Bunlar canlarından vazgeçtiler. Biz şu anda hayattayız. En azından onların geride kalan miraslarına, çocuklarına, ailesine siz o kadar değerlisiniz ki sizin değerinizi biz biçemiyoruz. Ama en azından sizinle ilgili olarak bizler de o gülücüklerinizi, çocuklarınızın tebessümlerini kazanmak istiyoruz, daim olmasını istiyoruz.